Herkese merhabalar. Bu videomuzda Oğlak Burcu'nun Mart ayı tarot açılımını yapacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Oğlaksa bu fal sizin için olacak. Oğlak Burcu'nun on altı ve otuz bir Mart tarihleri arasında neler bekliyor diyerek niyetlendim. Sizler de bu şekilde dinleyin. Daha önce bir ve on beş Mart tarihleri arası için hem tarot hem de kahve falınızı yorumlamıştım. Şimdi de on altı otuz bir Mart için kahve, pardon, tarot falınıza bakıyorum. Daha sonra kahve falıyla da devam edeceğim. Bütün burçlara astrolojik sırayla gidiyorum. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da videomu beğenirseniz beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Bütün hatırlatmalarımı yaptıktan sonra hemen kartlarınızı seçmeye başlıyorum. İlk olarak klasik destenizden on adet kart seçeceğiz. Daha sonra diğer destenizden de seçerek ilerleyeceğiz açılımınıza. Evet, ilk kartınız Oğlakların diyor. Yakın geçmişten bahsediyor. Mart'ın biri on beşi arasında yaşamış olduğunuz bir zafer var mı arkadaşlar? Zafer diyorum, neden biliyor musunuz? Çünkü bu sizin için evet resmiyette hallolmuş bir işiniz de olabilir. Ama canı gönülden isteyip mücadele ettiğiniz bir şeyi de kazanmış, elde etmiş olabilirsiniz. Bilmiyorum ama böyle bir şeyin tatmin hissiyle gireceksiniz Mart'ın ikinci yarısına, yani on altısı itibariyle. E, bunun mutluluğu olacak üstünüzde, yani bir ve on beş Mart tarihleri arasında. Eğer böyle bir şey yaşamadıysanız bile hemen on altısı on sekizi arası o kısa sürede bir şeyleri elde ediyor olmanın bir mutluluğu gelecek içinize ki duygusal olarak yüksek bir seviyede başlıyorsunuz. Ve devamında da diyor ki dürüst olmak, adaletli olmak, bana ne yaparsanız yapın gerçek düşüncelerimi söyleyeceğim. Bir yerde bu, tep- bu tepkiyi koyabileceksiniz oğlaklar. Yani aslında artık sizi gerçekten yorması, rol yapmak istemiyorum, kimseye yaranmak istemiyorum, ben buyum, isteyen bu halimle kabul eder, istemeyen çeker gider hesabı. Bunu her yerde yaşayacaksınız. İlişkinizde de işte alttan almaktan, rol yapmaktan, hani diyorlar ya, bu var ya mesela ilişkilerde de, yok işte erkeğe şöyle yaparsan sana bağlanır da, şöyle yapmazsan çekilir de, şöyle yap. Yani taktik uygulamaktan yoruldum, ben buyum işte. Olmuyorsa olmaz. Yani bunu yapmak. Bu dediğim gibi örnek olarak verdim. İlişkinizde de yaşarsınız, iş ortamınızda da, arkadaşlıklarınızda da kabul etmeyen etmesin tepkisini koyabilmek diyeyim. Ve devamında da kafanızı karıştıracak durumlar olabilir. Yani bazı konularda yargılarınız değişebilir arkadaşlar. Şimdi kesin doğru bildiğiniz bir şeyin yavaş yavaş sizi şüpheye düşürmesi ve farklı doğrularınızın ortaya çıkması gibi durumlar da söz konusu olabilir. İnsanların fikirleri değişebilir arkadaşlar. Yani aslında bu durumu yaşıyorsunuz. O yüzden çok da büyütülecek, abartılacak bir durum değil. E, genel olarak değer yargılarınız da değişebilir diyor. Bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz.
Mücadeleniz hem kendi içinizde hem de çevrenizle. İkisini de yaşıyorsunuz. Şimdi bazen kendi içimizde bir savaş veririz. Hani bir şeyi isteyip istememek ya da yapıp yapmamak arasında, uğraşıp uğraşmamak arasında kalmak gibi. Fakat diyor ki siz bir taraftan kendi içinizde böyle savaşlar verirken bir taraftan da dışarıdakilerle uğraşıyorsunuz. Çevrenizce çok anlaşılamadığınız bir dönemdesiniz. Ee, bazı şeyleri, mesela sıkıntılarınız mı var? Anlatmak istiyorsunuz ama anlaşılmayacağınızı düşündüğünüz için susmak. Anlattığınız zaman da beklediğiniz gibi tepkiler, eleştiriler, yani hiç kimsenin anlamayıp sadece yorum yapması, eleştirmesi gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Ve hemen devamındaki kartınız da bir yerde gerçekten bana bırakın tepkisi vereceğinizi söylüyor. Yani aslında şu var, e, gerçekten sorumluluğu alacağınız bir durum olacak. Şimdi genel olarak sorumluluk almayı sever misiniz, sevmez misiniz? Bu sizin bildiğiniz bir şey. Fakat buradaki sorumluluk almak önemli bir konu olduğu için ve sizi de ciddi anlamda etkileyeceği için son kararı, nihai kararı vermek. Yani burada anladığım kadarıyla e, tamam topluca yaşayacağınız bir şey olsa da, yani ailenizi ilgilendiren ya da mesela iş ortamınızda sizden başka birilerini de ilgilendiren bir şey olsa da en çok sizi ilgilendiren bir konu olduğu için, en çok etkilenen kişi siz olacağınız için e, bir yerde kararı sizin e, almanız diyeyim. E, daha doğrusu karar size bırakılacak. Parayla ilgili konularda Mart'ın son haftasına doğru atağa geçebilirsiniz arkadaşlar. Yani daha doğrusu yaptıklarınızın yetersiz gelmesi ya da bunu hissetmeniz gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Bu yaptıklarınızın yetersiz olduğunu göstermez. Fakat e, amacınız doğrultusunda daha fazla para kazanayım ki kendimi daha fazla garantiye alayım ya da daha fazla yatırım yapayım ki bir yerde kaybedersem başka bir yerde kazanayım ya da daha fazla çalışayım ki kendimi geliştireyim ki orada olmazsa burada tutunabileyim gibi bir çabanız olacak. Aslında bu yüzden Mart'ın son haftası gibi özellikle para, iş, maddiyat, eğitim, yani bu konular ön planda olacak. Esas konumuz paraymış gibi görünse de eğitim ve kariyer de dolaylı yoldan parayı etkilediği için onunla da alakalı durumlar olabilir. Ve bir yolculuğunuz olabilir arkadaşlar. Bir seyahat, kısa süreliğine bir yerden uzaklaşmak gibi bir düşünceniz var mı? Ya da şu olabilir, bir ortama belli bir süreliğine hiç gitmeme kararı alıp bambaşka ortamlar keşfetme gibi durumunuz olabilir. Var olan bir yerden inanılmaz derecede sıkıldığınızı görüyorum çünkü oğlaklar. O yüzden o ortamdan olabildiğince kendinizi soyutlamak, dışarıda bırakmak, biraz oranın enerjisini almamak gibi bir tepkiniz olacak. Ve hayatınızda daha önce sizin için önemli olan birinin artık hayatınızda olmaması gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Ani bir bitiş olabilir. Yani burada ani dediğime bakmayın. Belki uzun zamandır düşünüyorsunuz ama hani bir anda ipleri koparmak deriz ya, işte bunu yaşayabilirsiniz. Ben sıkıldım artık, yoruldum artık, daha fazla kimseyi tolere etmek istemiyorum diyerek aslında burada e, kesin bir dille birilerini hayatınızdan çıkarabilirsiniz.
Ve umulmadık bir para gelebilir. Daha sürprizvari bir paranın gelişinden bahsediyor arkadaşlar. Bu parayı hiç beklemiyorsunuz. Yani öyle söyleyeyim. Mart'ın son haftası gibi özellikle bir anda cebinize girecek bir para var ama bu hesapta yok. Belki unuttunuz, o da olabilir. Yani hani atıyorum şirketinizin bayram için verdiği bir para ama sizin hiç hesabınızda yoktu, bu aklınızda yoktu, unutmuştunuz. Ya bu olabilir mesela, örnek olarak verdim. Ve son kartınız da diyor ki Mart ayını bitirirken sanki sizin, şimdi oğlaklar şunu söyleyeyim, iki bin yirmi beş yılı için planladığınız bir şeyler var mıydı? Bunun bir kısmını Mart ayında yapmış olmanın getirdiği bir huzur ve rahatlama olacak. Yani iki bin yirmi beş yılı için şu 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 hedeflerim var. Bakın bu büyük hedefler düşünmeyin. Şu insanları hayatımdan çıkartmak, şu insanlarla daha güzel ilişkiler kurmak, e, yogaya başlamak, ne bileyim spora başlamak, diyete başlamak, kilo vermek, bak bunlar bile olabilir. İşte bu hedeflerden bazılarını gerçekleştirmiş olmanın bir rahatlaması olacak. Yani Mart ayında siz iki bin yirmi beş yılı için koymuş olduğunuz hedeflerden bazılarını en az bir tanesini gerçekleştireceksiniz yani kısaca. Ve bunun rahatlığı olacak üstünüzde. Ve ikinci destenizden de dört kart seçerek devam ediyorum oğlaklar. Evet, bir Mart'ın üçüncü haftası on altısı yirmisi arası özellikle bir geçmiş defterler açılabilir. Bu doğrudan da açılabilir, dolaylı yoldan da. Yani siz bir rüyanızda eskilerden kalmış birini görürseniz de geçmiş etkisi üstünüzde olur. Ya da geçmişten birisi sizinle iletişime geçerse de olur. Ya da izlediğiniz bir filmde, dinlediğiniz bir şarkıda eski bir hatıranın canlanması da sizi buna itebilir. Her ne sebeple olursa olsun çok ciddi anlamda etkilenmeyecek, fakat birkaç günlüğüne biraz daha geçmiş enerjisinin içerisinde olabilme ihtimalinizin oldukça yüksek olduğunu söylüyor. Ve oğlaklar biraz daha kendi içinizde manevi olarak, yani psikolojik, mental olarak sizi yoran durumlarla yüzleşeceksiniz. Bakın sadece korkular değil, aslında ay kartı bilinçaltı korkulardan bahseder ama siz bazı sorunları çözmek istiyorsunuz. Ya ben ne, neden şundan korkuyorum? Ben neden bundan çekiniyorum? Ben neden şuna cesaret edemiyorum? İşte bu tarz şeyleri cevabını bulup çözümlemek istiyorsunuz hayatınızda ki bunu da yapacaksınız zaten. E, kartınızın doğrudan mesajı bu. E, yani birazcık daha Mart ayında daha cesur olacaksınız. Farkındalığınız yüksek olacak ve birçok şeyi de bu sayede çözebileceksiniz demiş. Ve akabindeki kartınız görüyorsunuz. Dedikodunuz yapılıyor bir yerde oğlaklar. Fakat buradaki önemli olan nokta biraz daha yakın çevrenize dikkat edin diyor. Sizin dedikodunuzu yapanlar öyle fersah fersah uzakta olan insanlar değil. Yakın çevrenize de bir bakın. Yani akrabanız olan, kan bağınız olan ya da hani yüzünüze her gün gülen ama arkanızdan tahmin etmediğiniz şeyler konuşan birileri de olabilir. Bu noktada herkese temkinli yaklaşmanızda fayda var.
Son kartınız aile. Yani Mart ayını bitirirken evet aileyle olan görüşmeler, aileyle daha sık bir araya gelmeler, iletişimin yoğunluğu ya da birbirinizden destek alma gibi durumlarınız son derece ön planda olacak arkadaşlar. Yani aileyi bir araya getirecek bir sebep de olabilir ya da hani bazı dönemler özellikle bir şey olmaz ama genel olarak da birbirinizle daha sıkı kenetlendiğiniz ve birbirinize daha fazla zaman ayırdığınız dönemler olabilir. Bunun etkisi de olabilir diyor. Ve üçüncü destenizle devam ediyoruz. Hemen sizler için bir dört kart da buradan seçeceğim. Evet, içe dönüş demiş. Şimdi içe dönüş ne demek? Yani bazı şeyleri kendi içinizde saklamak, dışarı atmak istememek, kendi içinizde çözümlemek. Yani bir sorununuz mu var? Bunu birine anlatıp rahatlamak yerine ben hallederim diyeceksiniz. Ya da birçok noktada gizlenmeyi tercih edeceksiniz oğlaklar. Her ne kadar paylaşımcı olmayı sevseniz de paylaşabilecek, yani bu bazı durumları paylaşabilecek çevrenizde insan olmayınca ne olacak? Mecburi bir içe dönüş yaşayacaksınız. Sizdeki durum da bu aslında. İkinci kartınız kafes. Aslında bazı konularda kendinizi sanki hapisteymişsiniz gibi, sıkıştırılıyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. Bulunmak istemediğiniz bir yerde bulunma zorunluluğu. İstemiyorum ya. Her gün bu muhite gelmeyi istemiyorum ama burada oturuyoruz, ne yapalım? Değil mi? Bak bunun gibi bir şey. Bu işe gelmeyi istemiyorum. Yani bir şeylere sizi iyice sıkması. Zaten sevmiyormuşsunuz ama giderek gözünüze daha çok batması. Şimdi burada şunu demeye çalışıyorum aslında. Bir şey sizi bu kadar çok rahatsız ediyorsa farklı bir aksiyon almanız şart arkadaşlar. Demek ki var olan yapabildikleriniz, elinizden gelenler yeterli değil. Daha fazlası için mücadele edin lütfen. Çünkü ruhunuzu sıkmaya başlamış. Burası neresiyse. Ve hemen kafesten sonra özgürlük çıktı arkadaşlar. Anladığım kadarıyla özgürlüğünüze daha düşkün olacağınız bir dönem. Belki bu yüzden zaten orası size artık hapismiş gibi hissi vermeye başladı. Özgürlüğünüze daha düşkün olmanın getirdiği artık istemediğiniz şeyleri yapmama arzusu. Bunun da sizi daha özgür kılacak tavırlara yönelmeniz. Yani sizi kısıtlayabilecek her türlü kişiye, olaya ve duruma bir karşı çıkışınız olacak oğlaklar. Yani burada aslında bir özgürlük mücadeleniz varsa bunu kazanmak da diyebilirim. Bana karışılmasını istemiyorum dediğiniz durumlarda mesela birilerinin size karışmasını önlemek, tavırlarınızın bu yönde şekillenmesi gibi durumlarda söz konusu olabilir. Ve Mart ayını bir mutlulukla tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Bunun daha ailevi ya da ilişkisel anlamda sizi mutlu edecek bir gelişme olması çok daha yüksek bir ihtimal gibi görünüyor. Yani daha maddi değil de manevi bir konuda. Belki sizler bir adım bekliyorsunuz aşk konusunda birinden. Bu adımı almak, görmek diyeyim. Ya da ailecek yaşadığınız bir sıkıntının üstesinden gelmek olabilir. Herkese göre tabii ki mutluluğun tanımı, yaşadığı şeyler farklı olduğu için sizler kendi özelinizde alabilirsiniz bu yorumu.
Ve hemen üç kart seçiyorum. Evet, hayatınızdaki birine tepkiniz olacak oğlaklar. Kendimi çok kullandırttım ama artık kullandırtmıyorum gibi. Yani nasıl desem, şimdi karşılıklı bir şey söylemişsiniz belki ama siz ondan bir aldıysanız o sizden beş almış. Anlatabiliyor muyum? Burada da hani neden hep ben verici taraf oluyorum? Neden hep ben daha fedakar taraf oluyorum? Neden hep ben daha çok adım atan taraf oluyorum? Bundan dolayı bir karşı çıkışınız, bir tepki verişiniz olacak birilerine. E, hakikaten bazı insanlar hep alıcı olmak istiyor gerçekten ve siz de verici biriyseniz size doğru çekilir o insanlar. E, ama bu her neresiyse, ister özel ilişkileriniz, ister arkadaşlığınız, aileniz, kendinizi kullandırtmamaya kararlısınız arkadaşlar Mart ayında. Mart'ın ikinci yarısı itibariyle özellikle bu konuda daha sert tepkileriniz olabilir. Ve bir özlem duygusu. Hayatınızda bir şeylerin yokluğunu çok net hissedebilirsiniz. Aslında bu şu demek, belki zaten hiçbir zaman yoktu ama daha derinden hissetmek. Ne gibi? Para. Benim hayatım boyunca hiçbir zaman param olmadı. Hep fakirdik değil mi? Ama şu an daha çok hissediyorum. Neden? Belli ki bir şeye daha çok ihtiyacınız olmuş. Yani sizin atıyorum ameliyat olmanız gerekiyor ama yüklü bir miktar paraya ihtiyacınız var. Atıyorum iki yüz elli bin lira mı ameliyat masrafı? Sizin şu an paranızın olmaması size daha çok batar. Çünkü o parayı evet verirsiniz belki ama hiçbir şeyiniz kalmaz. Her yere borçlanırsınız gibi bir durum. Şimdi tabii ki bu kadar kötü bir şey olması gerekmiyor arkadaşlar. Aklıma gelen ilk şeyi söyledim ben. Sizinki böyle bir şey değil ama bir şey duyulan ihtiyacın fazla olması onun hayatınızdaki yokluğunu daha belirgin kılar ya. Bunu lütfen güzel bir şey olarak alın. Neden biliyor musunuz? Ee, bizim olaylara verdiğimiz tepkiler de aslında onları yorumlama şeklimiz de hayatı yaşama biçimimizle alakalı. Yani sizler bunu bir fırsat olarak bilip daha çok para kazanmak için, atıyorum para kazanmaya yönelik bir durumsa bu, kendinizi geliştirirseniz bu noktada aslında sizi zorlayan şey sizi bazı şeyleri başarma noktasına şey, sevk etmiş olur. İşte diyor, o yüzden olumsuz şeyleri de kendi içinizde değerlendirebilmeniz gerekiyor. Ve son kartınız yeni hayaller kurmaktan bahsediyor. Neden yeni hayaller kuruyorsunuz biliyor musunuz oğlaklar? Sizin bazı konularda çok ciddi fikir değişimleriniz olacak. Yani ben bu hayatı bu zamana kadar boş yaşamışım. Bundan sonrasını bu şekilde yaşamak istemiyorum. Ya da bugüne kadar şu fikirdeydim ama bu fikrim tamamen değişti. Sizin belli başlı fikir değişikliklerine gitmenize sebep olacak durumlar yaşanıyor arkadaşlar çevrenizde. Belki siz yaşamıyorsunuz ama başkalarının yaşadıklarından ders almak diyeyim. Bundan dolayı da bazı konularda siz değişiyorsunuz. Bakışınız değişiyor. Olaylara verdiğiniz tepkiler değişiyor diyeyim. Şöyle. Ve üç kart seçerek tamamlayalım açılımınızı.
İlk kartınız zafer kazanma. Şurada da vardı. Zaferle başladık. Yine zaferle devam ediyoruz. Ee, diyorum ya arkadaşlar, aynı şeyleri ben söylemek istemiyorum. Bir noktada bir şeyleri başarmış olmanın, yapabilmiş olmanın, iki bin yirmi beş hedeflerinizi tamamlayabilmiş olmanın, en azından bazı şeylerin bir mutluluğu olacak. Şimdi bu sizi enerjisel anlamda da etkiler. Neden? Hayatınızda tek bir şey bile yolunda gittiğinde diğerlerini de yoluna koyabileceğinize olan inancınız artar. Haliyle bakış açınız pozitif etkilenir. Pozitif etkilendiğiniz için de hayatı daha pozitif yaşamaya başlarsınız. Aslında bir zincirlemedir bu. Ee, sizin hayatınızda da bu olacak aslında. Yalnız oğlaklar, ne yaparsanız, ne ederseniz sizin kurtulamadığınız düşünceler silsilesi var. Çok fazla düşünce var ve siz çok fazla düşünceler içerisinde boğuluyorsunuz. Aynı düşünceler dönüp dolaşıp kafanızın içerisinden geçip duruyor. Yani tamamen kurtulamadığınız, devamlı aklınızda dönüp dolaşan, yani bir düşünceden kurtuluyorsunuz, başka bir düşünce. Yani düşünmek sizin normal işiniz. Sanki bu kafanızın içerisinde de çok fazla konuşmaya, bilinçaltınıza çok fazla yansımaya başlamış. Kendinizi bu kadar yormayın, harap etmeyin lütfen. Son kartınız özlem ve arzulama. Birini çok fazla özleyebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle Mart ayı biterken dikkatli olun. Eski bitmiş gitmiş ilişkileri de hatırlayabilirsiniz veya daha kararlı olduğunuz, hayatınızda istemediğiniz kişilere karşı da bunu hissedebilirsiniz. Şimdi bir şeyler yeniyse, atıyorum bir ayrılık yeni yaşandıysa ya da bir insanı hayatınızdan yeni çıkardıysanız hemen o boşluğu dolduramayabiliriz ya da bir alışkanlık olur artık. Bunun etkisi olarak da bir özlem duygusu olabilir. Fakat daha geçici bir durum olacağını görüyorum arkadaşlar. O duyguda uzun süre kalmayın lütfen. Ve böylelikle Oğlak Burcu'nun Mart ayı tarot açılımını da bu şekilde tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.